Ayşe teyze, biliyor musun?
Bakalım. Efendim, efendim güzelim. Evet.
Ben çalışmaya başlıyorum.
Nereye çalışmaya başlıyorsun sen?
Nereye çalışmaya baş? Anne konuştuk ya. Hayır konuşmadık.
Ana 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 gidelim. Sen zaten her şeye git onunla beraber.
Ha. Okulda konuşmuşlar, çalışmaya karar vermişler. Hem de nerede?
Nereye?
Kafede. Ne olarak?
Aa, garson olarak.
Garson olarak. <laughs> Neden?
Allah Allah, peki.
Çünkü Başak ablasından özelmiş.
Aa,
Tamam ama diyorum ki Başak ablan üniversiteye gidiyor ve büyük.
evet.
O yüzden o yapabilir, çalışabilir, okuyabilir.
<laughs>
Anne ben de hayır sen çalışamazsın. Sen sadece şu anda gidip kafede garson ablalardan, abilerden bir şey isteyeceksiniz ikiniz beraber.
Sen niye boynunu büktün?
Öyle
Başak ablam çok güzel.
her şey... Başak ablası çok... O benim ablam. Senin de ablan.
Ama çok güzel.
İkimizin de ablası. İkinizin de ablası. Anne benim de ablam. Ay ikimizin de ablası. Anne ah tamam.
Ay tamam senin, tamam senin çocuğum senin.
Öf. Ah. Senin ablan yok mu?
<laughs> Ya tamam senin.
Ya konu nereye geldi? Bak konuyu dağıtıyorlar.
Tamam. Kesinlikle.
Bence konuyu dağıtıyorlar.
Manipüle etmeyin bizi. Bir konuyu bir konuşalım.
Anne çalışalım. Tamam çalışın ama siz ders çalışın.
Evet, bir kere sizin okulunuz var, çalışamazsınız ki.
Ama Ayşe para kazanmak istiyorum.
E biz size veriyoruz harçlıklarınızı.
Yetmiyor. Ay yetmiyor.
Yetmiyor mu? <laughs> Artıralım. Ne yapıyorsunuz da yetmiyor?
Anne biriktiriyoruz. Biriktirmeye yetmiyor.
Ha, biriktirmeye yetmiyor.
Oo. O benim çocuğum.
Niye, bir yere mi gideceksiniz siz?
Evet Ayşe teyze, Floransa'ya gideceğiz.
Aa, aa.
Aa. <laughs> Konuş.
Nereden duydun sen onu? Sen onu nereden duydun?
Orası neresi? Neresi? Floransa neresi? Ay ay.
Hatice teyze, İtalya'da orası.
Ben de maviş gibi konuştum, kafam karıştı. <laughs> Floransa neresi?
<laughs> İtalya'da orası.
Ha? Siz İtalya'ya mı gideceksiniz?
Evet evet.
Evet anne. Ne zaman?
Hemen hemen.
Ay yaşıma gelince.
Bu hemen dedi bu sefer, bu da 10 yaşına gelince dedi yalnız.
Kaç yaşında şimdi bunlar?
E bunlar 8 artık daha. Daha kaç sene var kızım?
Ki?
Kaç sene? 2 sene.
Ha?
2 sene içerisinde ne yapmayı planlıyorsun? Çalışıp para mı biriktireceksiniz?
Evet. Evet Ayşe teyze. Sonra da ADD'ye gideceğiz.
Şşş, sana ne oluyor?
Şşt, sonrasını duymadım.
Çalışmaya kalkan oydu zaten.
Sonrasını duymadım.
Ne oldu?
Nereye gideceklermiş?
Nereye gideceksiniz?
Söyle söyle. Anne. Hayır söyle. ADD'ye gideceğiz.
Yok canım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Annen yıllar önce gitti bak, o anlatsın sana oralar nasıldı.
Hadi. Evet. Güzeldi.
Ya güzeldi değil mi?
Evet. <laughs> Güzeldi.
Hala güzeldir değil mi?
Hala güzeldir.
Anne biz de gidelim.
Beraber gidelim. Hep beraber.
Sen zaten herkes ne yapıyorsa ondan bir yapalım biz, olur mu?
Sizin ama çalışmanıza gerek yok, tamam mı? Siz çalışmayın. Biz çalışırız. Sizi götürürüz.
Ama yine de paralarınızı biriktirin tabii ki de.
Evet.
Boşa harcamayın. Güzel şeyler alın kendinize.
Tamam anne. Tamam. Ne alalım? Dondurma.